Arkadaşlar merhaba. Bu derste JavaScript'te tür dönüşümleri ve türler arası işlemlerden bahsedeceğiz. JavaScript veri türleri arasında geçiş konusunda oldukça esnek bir dildir. Bir türde veri atadığımız bir değişkene daha sonra başka bir türde veri atayabiliriz. Bu iki tür arasındaki dönüşümü JavaScript otomatik olarak gerçekleştirir. Hem bu tip dönüşümlerini görebileceğimiz hem de değişken türlerini hatırlayabileceğimiz bir örnek yapalım dilerseniz. Var sayı doksan dokuz. Var anahtar kelimemizde. Bunu kullanmak durumundayız bir değişken tanımlarken. Sayı eşittir doksan dokuz diyerek sayı isminde içeriğine de doksan dokuz e, sayı tipini, e, sayı verisini atadığım bir değişken tanımlıyorum. doksan dokuz atadığım için verinin türü e, number olarak değerlendirilecektir arkadaşlar. Ardından document nokta write e, fonksiyonuyla e, sayı değişkenimin türünü ekranda yazdıracağım. Burada yine type of fonksiyonu kullandım. Burada arkadaşlar e, bakın e, document nokta write fonksiyonuna ben H T M L e, kodlarını da gönderebiliyorum. Burada ben B R etiketini yazarak, H T M L etiketidir B R etiketi, e, yazılan mesajdan sonra bir alt satıra geçirmesini sağlamış oluyorum. Sayımız şu anda number çünkü içinde doksan dokuz var. Ben ardından sayının içerisine true değerini e, aktarıyorum arkadaşlar. Bu noktada sayımızın, e, sayı değişkenimizin türü boolean'a dönüşmüş oldu. Daha sonra undefined diyorum ve e, değişkenin türü de otomatik olarak değişiyor. Bakın burada null diyorum. Verimiz object türüne dönüştürülmüş oldu. Tırnak içerisinde merhaba ifadesini yazdım. String'e dönüştürdük. Her dönüşümden sonra ekranda yazdırıyorum bu e, değişkenin hangi türe sahip olduğunu. Ardından sayı içerisine karmaşık bir e, nesne atıyorum arkadaşlar. Bir obje atıyorum. Bu obje içerisinde e, numara, isim, soy isim verileri var arkadaşlar. Ve ben bunlara da birer tane veri atıyorum. Numaraya bir e, number türüne bir veri atıyorum. yüz on bir. İsim e, verisine Ali stringini ve soy isim verisine de su stringini atıyorum. Dolayısıyla sayı şu anda bir object oldu. Ardından sayı içerisine doksan dokuz atıyorum ama burada dikkat, tırnak işaretleri arasında doksan dokuz yazdığım için her ne kadar sayı olsa da bu bir string olarak değerlendiriliyor arkadaşlar. Bir e, tırnak işareti kullandığım için. Daha sonra sayı içerisine dizi e, atıyorum arkadaşlar. Dizi içinde köşeli parantez operatörünü kullandım burada gördüğünüz gibi. İçerisinde dört tane stringin bulunduğu bir dizi oluşturup sayı içerisine atıyorum. E, sayı tekrar object e, haline geldi. Bir array objesi, yani bir dizi objesi haline gelmiş oldu. Sayı içerisine true atıyorum. Dikkat, yine tırnak işaretlerimiz var. True ifadesi tırnak, içer, e, tırnak işaretleri arasında bulunduğu için e, bir string olarak işlem görmek durumunda arkadaşlar. Ardından e, başka bir e, karmaşık nesne türü olan, karmaşık veri türü olan function atıyorum arkadaşlar. Sayı eşittir function diyorum. Fonksiyonumun ismi merhaba de. Bu fonksiyonun görevi arkadaşlar ekranda alert aracılığıyla merhaba yazdırmak. Burada bir fonksiyon e, Verisi oluşturup onu sayı içerisine atıyorum. Burada fonksiyonu sadece oluşturuyoruz arkadaşlar. Fonksiyonu çalıştırmıyoruz. Dolayısıyla ekranda merhaba yazısını falan görmeyeceğiz. Fonksiyonlarla alakalı dersimizde bunun ayrıntılarına değineceğiz. Daha sonra new number diyerek e, number türünde bir obje haline getiriyorum arkadaşlar sayıyı. Bakın ben e, ilk satırda sayı eşittir doksan dokuz diyerek direkt e, number türünde bir değişken olmasını sağlamıştım. Ama burada new anahtar kelimesini kullanarak arkadaşlar sayı e, değişkenin number türünde bir obje olmasını sağlamış oldum. Ardından tekrar e, function anahtar kelimesini görüyoruz burada. Başka bir fonksiyon oluşturuyorum. E, ismi toplaymış. Bu ne yapıyor? Kendisine dışarıdan gönderilen e, değerleri, x ve y adını vermişim buna da. E, değerleri toplayıp geriye döndürüyor arkadaşlar. Ee, az önceki fonksiyondan biraz daha farklı bir yapısı var. Dışarıdan veri alıyor ve geriye bir değer döndürüyor. Ee, en sonda date türünde bir nesne oluşturuyorum. Yine new anahtar kelimesini kullanarak. Dolayısıyla e, sayı isimli değişkenimiz burada defalarca e, türünü değiştiriyor. E, her sahip olduğu türü de burada açıklama satırı olarak ben e, bildirdim ama bir de sayfamızı çalıştırarak e, bunun teyidini yapalım arkadaşlar. Çalıştırıyorum sayfamı. Gördüğünüz gibi e, sayı değişkenin sahip olduğu türleri arda arda ekranda göstermiş olduk. Geliyoruz türler arası işlemlere. E, JavaScript'te artı gibi, eksi gibi, çarpı gibi, bölü gibi operatörleri kullanırken değişkenlerin türleri önemli arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı örneklerimizi inceleyelim istiyorum. İlk olarak aynı türler arasında artı operatörünü kullanırken nasıl tepkiler alıyoruz JavaScript'ten, onu inceleyelim istiyorum. Şurada örneğimizi yazdım. Sayfamızı hemen çalıştırdım. Ee, bakın burada bir sürü değişken oluşturdum. İki tane number değişkenim, iki tane string değişkenim, iki tane boolean değişkenim, bir tane undefined, iki tane de object değişkenim var. Şimdi bunları birer birer işleme sokalım bakalım. İlk olarak sayı bir ve sayı ikiyi topluyorum. Sayı bir içerisinde on bir, sayı iki içerisinde yirmi iki var. Bunların her ikisi de number olduğu için arkadaşlar artı e, operatörüyle işleme soktuğumuzda matematiksel toplama işlemi gerçekleştiriyoruz ve otuz üç sonucunu görüyoruz. Burada da sayfamızda da görüyoruz. Ardından metinleri yani stringleri e, artı ile işleme sokarsak ne olacak? Selam artı merhaba. Bunlar birer sayı olmadığı için arkadaşlar, e, birer string olduğu için yan yana yazıyorlar, yazılıyorlar artı operatörü sayesinde. Ekranda selam merhaba ifadesini görüyoruz. Daha sonra doğru yanlış. Bunlar boolean türündeki e, değişkenlerimizdi. Boolean e, türündeki değişkenler artı ile işleme sokulduğunda e, bir sayı gibi davranarak arkadaşlar toplama işlemi gerçekleştiriyor.
gerçekleştiriyorlar. Yani bir artı sıfır true, bir false sıfır anlamında bir artı sıfır eşittir bir sonucuna ulaşmış oluyoruz. Bunu biraz daha e, değiştirelim arkadaşlar. Doğru artı yanlış artı doğru artı doğru işlemini yaparsak ne olacak? Doğrular bir, yanlışlar sıfır değerini alacağı için sonuçta üç değerini görüntülemiş olacağız. Daha sonra undefined'lara bakalım. Belirsiz artı belirsiz. Undefined artı undefined arkadaşlar. N A N, not a number. Bir sayı değildir anlamında sonuca ulaşıyoruz. Ee, oldukça ironik bir biçimde her ne kadar not a number dese de şu elimizdeki N A N sonucu arkadaşlar bir number türünde veri olarak değerlendiriliyor JavaScript tarafında. Bir sonraki satıra bakalım. Boş artı boş, null artı null. Bu noktada null da bir sayı gibi davranarak sıfır sonucunu e, işaret ediyor. Dolayısıyla sıfır artı sıfır eşittir sıfır sonucuna ulaşıyoruz. Nesneleri, obje nesnelerini doğrudan e, görüntüleyemiyoruz ya da doğrudan işlem yapamıyoruz arkadaşlar. Nesneler içerisindeki verilere birer birer ulaşabiliyoruz ama doğrudan bakın document nokta write nesne dediğimde ekranda görünen şey object ve object mesajları oluyor. Ama ben bu nesneye nasıl ulaşabilirim? Nesne nokta isim, nesne nokta soyisim, nesne nokta yaş şeklinde e, nesne içerisindeki verilere ulaşabilirim. Dolayısıyla burada nesne nokta kilo artı nesne nokta yaş. Her ikisi de number türünde veriler olduğu için otuz artı seksen yüz on sonucuna ulaşmış oluyorum. E, son olarak da nesnenin string verileriyle uğraşalım. Nesne nokta isim artı nesne nokta soyisim dediğimizde Ali artı su eşittir Ali su sonucuna ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Hep aynı türler arasında işleme soktuk. Peki farklı türler arasında artı operatörünü kullanırsak nasıl sonuçlar elde ederiz onu inceleyelim. Değişken sayılarını azalttım. Her birinden birer tane var. Sayı, metin, doğru, belirsiz, boş, nesne şeklinde. E, türlerini burada açıklama olarak yanlarına yazdım. Sayı ile metini toplarsak, yani on bir artı selam ifadesinin sonucu ne olur? on bir number, selam ise string. Bunlar arasında matematiksel bir işlem yapamayacağımız aşikar. Bu noktada arkadaşlar e, number da string'e dönüştürülerek sonuç string olarak geriye dönüyor. Yani on bir selam şeklinde bir e, sonuç elde etmiş oluyoruz. Peki sayıyla doğruyu toplarsak, yani on bir artı true. True bu noktada yine sayı gibi davranıyor arkadaşlar. on bir artı bir eşittir on iki sonucunu görüntülüyoruz. Daha sonra sayı artı belirsiz. on bir artı undefined arkadaşlar not a number sonucunu bize döndürmüş oluyor. Çünkü undefined zaten belirsiz bir sayıyla da matematiksel işleme girmesi söz konusu değil. Sayıyla boşu toplarsak sayı on bir, boş yine sayı gibi davranabiliyor. on bir artı sıfır eşittir on bir oluyor ve veri türü de number arkadaşlar.
Sayı artı nesne isim. Az önce benzerini yaptık zaten. on bir nesnenin ismi neydi? Ali'ydi. on bir artı Ali bu noktada bize bir string döndürerek on bir Ali mesajını ekranda yazdırıyoruz. Sayı artı nesnenin yaşı. Nesnenin yaşı kaçmış? Nesnenin yaşı otuzmuş. Dolayısıyla on bir ile otuzu topladığımızda kırk bir sonucunu number türünde bir veri olarak görüntülemiş oluyoruz. Metin artı doğru. Yani selam artı true. True sayılarla işleme girdiğinde sayı gibi, stringlerle işleme girdiğinde de string gibi davranıyor arkadaşlar. Bu noktada elimizdeki veri e, string türünde oluyor ve sonuçta selam true ifadesi olmuş oluyor. Metin artı belirsiz, selam artı undefined. Undefined da e, bu kez string gibi davranarak arkadaşlar selam undefined şeklinde bir string sonuç elde etmiş oluyoruz. Metin artı boş, selam artı null. Null da e, bir string'e dönüşerek arkadaşlar sonucumuz string olmuş oluyor. Selam null şeklinde. Yani stringler pek çok veriyi kendisine dönüştürülmüş oluyor. Kendisine benzetmiş oluyor arkadaşlar. Doğru artı belirsiz. Yani true artı undefined. Bu noktada not a number sonucunu elde ediyoruz. Doğru artı boş. Yani true artı null. İkisi de sayı olarak e, işlem yapma e, yatkınlığında. Dolayısıyla bir artı sıfır eşittir bir sonucuna ulaşmış oluyoruz. Son olarak da belir, belirsiz artı boş, yani undefined artı null yine bize not a number sonucunu döndürmüş oluyor arkadaşlar. Hep artı operatörüyle uğraştık. Peki diğer operatörlerde durum nasıl arkadaşlar? Artı operatörü verinin türüne göre farklı tepkiler verebiliyordu. Mesela iki sayıyı artı ile işleme soktuğumuzda toplama işlemi yaparken iki string'i e, artı operatörü diye işleme soktuğumuzda bunların yan yana getirilmesini sağlıyordu. E, eksi yani tire, yıldız yani çarpı ve bölü yani slash operatörleri bu noktada çok daha net ve tavizsiz. Yani bu üç operatör arkadaşlar tire, yıldız, slash operatörleri ile sadece matematiksel işlem yapabiliyoruz. Dolayısıyla yapılan işlem sonucunda ya number türünde bir veri ya da not a number sonucunu elde etmiş oluyoruz. Örneğimize bakalım. Değişkenlerimiz burada yine. Sayı, metin, doğru, belirsiz, boş, e, nesne şeklinde. Bunları bu kez e, tire operatörü yani çıkarma operatörüyle işleme sokalım. Sayı eksi metin. on bir eksi selam. Böyle bir matematiksel işlem olamayacağı için not a number sonucunu elde ettik. Sayı eksi doğru. Sayı on bir, doğru demek true yani bire tekabül ediyor. on bir eksi bir on sonucunu elde ettik ve sonuç number. Sayı eksi belirsiz on bir eksi undefined not a number. Sayı eksi boş on bir eksi sıfır arkadaşlar. Null zaten e, sayı gibi işlem görmeye yatkındı. Dolayısıyla sonucumuz yine number olacak. Sayı eksi nesne isim yani on bir eksi Ali. Tabii ki bunun sonucu bir e, number olamaz. Not a number. Sayı eksi nesne yaş yani on bir eksi otuz, dolayısıyla eksi on dokuz olmuş oluyor. Çünkü e, nesnemizin e, yaş verisi otuz idi.
Metin eksi doğru. Selam eksi true. E, not a number, yine matematiksel bir işlem söz konusu değil. Metin eksi belirsiz. Selam eksi undefined, not a number. Metin eksi boş. Selam eksi null, yine not a number. Bundan bir sayı elde, elde etmemiz mümkün değil. Doğru eksi belirsiz. True eksi undefined, yine not a number. Doğru eksi boş. E, true eksi null. Her ikisi de sayı gibi işlem görebilir. Dolayısıyla sonucunda bir çıkarma işlemi yapılır. bir eksi sıfır sonuç bir ve türü number'dır. Belirsiz eksi boş, undefined eksi null, not a number sonucunu elde etmiş oluruz arkadaşlar. Sayfamızın e, çalıştırılmış hali de burada görüntülenmiş oldu. Fark operatörüyle yaptığımız işlemlerin aynısını bir de çarpma operatörüyle yapalım arkadaşlar. Yani yıldızla. E, sonuç yine aynı olacak. E, şu anlamda aynı olacak. Eğer matematiksel bir işlem yapılması söz konusuysa o işlem gerçekleştirilecek. Aksi takdirde bize not a number sonucu döndürülmüş olacak. İlk sonucumuza bakalım. Sayı çarpı metin, on bir çarpı selam. Böyle bir matematiksel işlem olamayacağı için not a number. Direkt sayılara bakalım isterseniz. Sayı çarpı doğru, yani on bir çarpı bir, on bir. Başka burada ne varmış? E, sayı çarpı boş, on bir çarpı sıfır, sıfır. E, ardından bakıyoruz. Sayı çarpı nesne yaş, on bir çarpı otuz, üç yüz otuz. Daha sonra daha sonra bakıyoruz. Bir de burada e, doğru çarpı boş, yani true çarpı null, yani bir çarpı sıfır işlemi gerçekleştirerek gerçekleştirilerek sıfır sonucu döndürülmüş oluyor arkadaşlar. Son olarak slash operatörü, yani bölme işlemiyle alakalı örnekleri incelemek istiyorum arkadaşlar. Daha önce karşılaşmadığımız ifadeleri göreceğiz çünkü burada. Hemen örneklerimize bakalım. Ee, değişkenlerimiz aynı bu arada. Ee, sayı bölü doğru arkadaşlar. Ne demek bu? on bir bölü bir. Bir matematiksel işlem söz konusu olduğu için sonuç on bir. Geriye dönen değer de number. Ardından sayı bölü boş. Ne olacak? on bir bölü sıfır. Bir sayının sıfıra bölümü sonucunda arkadaşlar JavaScript'te geriye döndürülen değer infinity oluyor. Ve veri türü yine number arkadaşlar. Burada sayfanın çıktısında görüyorsunuz. Infinity, yani sonsuz değeri döndürülmüş oluyor. Daha sonra bakalım, sayı bölü nesne yaş, yani on bir bölü otuz, sıfır nokta otuz altı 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 şeklinde devam eden bir sonuç elde etmiş oluyoruz burada. Son olarak da doğru bölü boş, yani true bölü null, yani bir bölü sıfır, yine o da infinity türü number olan bir değeri elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu dersimizi de burada sonlandırıyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar dilerim.